Günaydın. Direniş alanındayız. Dünya Çevre Günü. Hemen böyle buradaki arkadaşlardan bir iki cümle alalım. Dünya Çevre Günü ile ilgili ne söylüyorsunuz?
Benim için her gün dünya çevre günü.
Ben
Değişen bir anlam fark etmiyor.
evet, bir güne sığdıramıyoruz.
Yok, benim için her gün, her an çevre.
Peki.
Dünya yeşillenmeye çalışırken biz taş ocağı yapıyoruz yeşili.
Yani bunu da anlayamıyoruz diyorsun.
Koruyamıyoruz. Anlayamıyoruz.
Evet. Peki siz ne diyorsunuz Ali Bey?
Vallahi ne diyeceğiz? Dünya Çevre Günü'nde çevremiz katlediliyor. Onun üzüntüsü içerisindeyiz. Başka diyecek bir şeyimiz yok.
Evet arkadaşlar, Ali Akyıldız biliyorsunuz çevresini korumak için ağaçta 8 saat kalmış bir arkadaşımız. Ve bunu ayrıca tekrar çevre gününden dolayı da tebrik ediyoruz, takdir ediyoruz. Evet Mustafa abi, Dünya Çevre Günü.
Öyle öyle öyle. Benim bile.
Dünya Çevre Günü konusunda ne diyorsunuz?
Çevre çöl oldu burası. Çöl yapıyorlar bizi. Tayyip Erdoğan bizi çöl yapıyor.
Şöyle yapıyor.
Mehmet Cengiz'le beraber.
Beraber.
Evet. İkisi beraber.
Merhaba.
Dünya Çevre Günü ile ilgili bir görüşünüz var.
Dünya Çevre Günü aslında çok anlamlı bizim için şeyden dolayı. Tam da biz mücadelenin yoğun olduğu dönemde bugün önemli bir gün. Yani direnmeye devam ediyoruz çevremiz için, doğamız için.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Dilekçe yazmasını bilmeyen adam.
Mehmet abi, siz görüşünüzü belirttiniz mi Dünya Çevre Günü ile ilgili?
Henüz belirtmedim.
Evet, buyurun, ne diyorsunuz 5 Haziran?
İnsanlar tercihlerini çevreye göre yapsa bunlar yaşanmazdı zaten.
Yani çevreyle uyum halinde olmak zorundayız diyorsunuz.
Evet.
Yoksa zararı yine insan çekecek, diğer canlılar çekecek.
Muhakkak.
Çevreyi menfaatlerimize uydurmaya çalışıyoruz. Çevreye uymuyoruz.
Evet arkadaşlar. Evet.
Ticari kazancımıza göre çevre oluşturmaya çalışıyoruz.
Evet arkadaşlar, böylece şu an şu saatlerde direniş alanındaki çevre günüyle ilgili arkadaşların görüşlerini aldık.
Bir şey daha söyleyeceğim aslında.